Kestik. Aferin çocuklar, çok güzeldi. Çok güzel gittiniz. Tebrikler. Hadi gelin ilk öncelikle fotoğrafını çekelim. Tanıtım albüm kapağı için fotoğraf çekmemiz lazım. Hadi. Getirdim. Bunları ilk önce getireyim. Çocuklar bunları hadi her birinize bir tane vereceğim 4 kişiye. Sen tut. Sen tut. Sen tut. Şöyle. Bir de gel sen tut. Evet. Bunu götürüyorum. Geliyorum. Evet çocuklar, çekiyorum. Fotoğraf böyle çıktı. Çok güzel durmuşsunuz. Ben bunu hemen albüm kapağı yaptırıp getiriyorum. Ay bunları hemen yazdırayım şuradan. Merhaba hocam. Bunları hemen yazdırabilir miyim? Tabii hocam, girebilirsiniz. Senin burada ne işin var? Buraya sadece müdürler girebilir. Üf, zaten çektirdim bunları. Ben gideyim, hiç uğraşamam seninle. Çocuklar, her şey hazır. Herkes üstünü değiştirip sınıflarına geçebilir. Ve çocuklar biliyorsunuz ki diğer sınıfla basketbol maçınız var. Ve kızlar siz de pompon ve diğer kostümlerinizi giymeyi kes. Evet çocuklar, teneffüse çıkabilirsiniz. Gel kanka, biz kantine falan gidelim. Biz ilk gideceğiz bir kere. Neyse gel buraya. Kızlar ben de geleyim yanınıza. Ay eziklere bak. 3 ezik yan yana. Neyse gel biz gidelim.
Ben de bir sınav sonuçlarını okuyayım bari, çocuklara götüreceğim sonra. Diğer ders açıklarım. Gelin kızlar, yukarı kantine çıkalım. Ay şunlara bak. Kantine çıkıyorlar. Gel biz de çıkalım onlarla. Durun durun. Biz de geldik. Bize yer varsa birinizin inmesi gerek. Asansör çok ağır oluyor. Bence siz inin ezikler. Niyeymiş biz iniyormuşuz? Siz insin, siz binmeseniz direkt. Hayır, biz binmesek olmaz bir kere. Çekil şuradan, çekil. Gel kanka. Diğer ezikler de çıksın. Ay kızın yaptığına bak ya, geri zekalının teki işte. Ay ne demezsin, bir de bunun arkadaşı yanında olur ya, çok gıcık oluyorlar. Bunlarla uğraşmamak lazım ya. Aslında bunlardan uzak dursak iyi olur. Bunlar tam bir baş belaları. Ay şu eziklere bak ya. Yiyecek başka bir şey yokmuş gibi meyve yiyorlar. Gel hemen bunları çekip atmalıyız bloğumuza. Aynen. Hadi çek çek. Çık, çık. Ne oluyor ya? Bunlar niye bize çekiyor? Anlamadım ki. Gel bir soralım. Gelin ya. Ne oluyor ya? Neden bize çekiyordunuz? Ay eziklere bak, bir de gelip bir soruyor. Neden olsun? Bir sürü kekler, cupcake'ler falan var. Gelmişsiniz meyve yiyorsunuz. Ezikler ya. Meyve yemek eziklik değildir bir kere. Ver o telefonu. Ya bıraksana telefonumu. Al bakalım. Bu da sana artık ders olsun. Bir daha başka birini çekmek neymiş görürsün. <gasps> Ne yaptın? Onu annem Paris'ten 1 milyon dolar almıştı. Hemen hocayı söyleyeceğim seni. Söyle söyle, hak ettin sen. Barış 100, Ahmet 100, Çınar 100. Bu üçlü 100 almış. Bakalım diğerleri kaç almış. Aslısu 45.